Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Fenerbahçe'de takımdan ayrılması gündemde olan İngiliz sol kanat Ryan Kent'in Steven Gerrard'ın çalıştırdığı Suudi Arabistan ekibi Al İttifak'a transfer olmaya yakın olduğu öğrenildi. Takvim'in haberine göre Suudi Arabistan kulübünün Fenerbahçe'ye 4 milyon euro teklif ettiği iddia edildi. Ryan Kent, İskoç ekibi Rangers'ın formasını terlettiği dönemde Steven Gerrard'ın öğrencisi olmuştu. 27 yaşındaki oyuncu Al İttifak'a transferi halinde tecrübeli teknik adam ile yeniden bir araya gelecek. Kent bu sezon Fenerbahçe formasıyla 15 maça çıktı. İngiliz futbolcu bir gol ve 2 asistlik bir performans sergiledi. Kent'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. 1.76 boyundaki kanat oyuncusunun güncel piyasa değeri ise 7 milyon euro. Benim görüşüm, bu sezon Kent'in kalması lazım arkadaşlar. İlerleyen haftalarda sakatlıklara karşı kurtarıcı olabilir. Sizler ne düşünüyorsunuz?